Ben Musa Çetinkaya, 6 dönüm domatesim var şu anda. 3 dönüm kapya biberim var.
Ben Şenol Kocakaya, 5 dönüm kapalı alanım var. Hepsinde domatesim var.
İsmim Tezcan İbili. Kapya yetiştiriyorum.
Bizim şu yaptığımız sera işinde en önemli beyaz sinek, hani zararlılarda. Halde mesela zepseyi götürdüğümüzde is yapıyor böyle, çok yoğun, popülasyon yoğun oldu mu is yapar, meyveler kıvrık yapar ama bu çok büyük bir şekilde bizim pazarımızı etkiler.
Şöyle söyleyeyim, yani ilk başta ihracata giremezsin zaten. İhracata girmediği zaman zaten iç piyasaya da dökemezsin. O da bir gerçek. Yani lekeler oluşur. Yani albenisi olmaz ürünün. Ağaç yapısı bozulur, verim düşer.
Ben Breaker'ın avantajı iki sefer uyguladım. Bir 6. maçıdayken uyguladım. Üzerinden septim yani ilaçla. Bir de 11. maçıya vardığımızda bir daha uyguladım. Bir tane beyaz sinek göremedim. O neyin sayesinde? Breaker'ın sayesinde.
Breaker çok etkili bir ilaç. Mesela ben 30 gram koyuyorum 100 litreye. Sıkıyorum. Ertesi geliyorum bakıyorum zaten hemen yapraklara böyle yapışmış görüyorum yani. Hatta larvaları, yani bütün popülasyonu ikinci sıktığın larvaları da öldürmüş görüyorsun. Mesela beyaz sineğin yaprağın altında böyle beyaz larvaları vardır. Onları bile öldürüyor. Çok etkili bir ilaç.
Breaker'ın hızlı ve etkili bir ilaç olduğunu gördüm. İki sefer uyguladım. Bir daha seramda beyaz sinek görmedim.
Biliyorsunuz yani bizler kullandığımız ilaçların hasat süreleri var. Breaker'ın buna nazaran bir gün olması bayağı iyi bir avantaj. Yani bir gün hasat süresi, bir gün sonra toplayabiliyorsun ilaçlamadan sonra.
Ben mesela çok ilaçlar kullanırdım önceki yıllarda, belki 15-20 yıldır. Şöyle bir temiz popülasyon ilk defa yakaladım ben yani. Bak hiçbir şey sıkıntı yok ağaçlarda. Bak. Bir tane canlı uçmuyor yani şu anda sinek, yani beyaz sinek olarak.
Tonajlarda da artma var. Bizim yüzümüz gülüyor. Şu anda gülüyor yani. Başka bundan sonra da başka bir ilaç kullanmayız. Breaker'dan başkasını kullanmam.